Alara merhaba. Şimdi bu soruya beraber bakalım. Bu soruya baktığımız zaman Alara'cığım, bir saniye, kalemim nerede ki? Tamam. Şimdi Alara bu soruya baktığımız zaman diyor ki bize bir miktar X elementine bir miktar Y elementi eklenerek X2Y bileşiği elde ediliyor. Tepkimeye ait grafik yandaki gibidir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi buraya bakıyorum. Şurası benim bileşik kütlem. Bileşik ne demek? X ile Y'nin birleşmesiyle oluşan demek. Doğru mu? Şurada neyi vermiş bana? Eklenen Y'yi vermiş. Gördük mü? Tamam. O zaman ben diyorum ki şuraya baktığım zaman benim girenlerim X ile Y. Burada da bileşiğim yani ürünüm oluşmuş. Bileşik ürün oluşmuş, tamam mı? Şimdi bakıyorum Y'imden ne kadar eklemiş? 8. En son şu düzleştiği yere bakıyorum. Buna benzer bir soru çözmüştük. 8 eklemiş. Burada benim ürünüm 8 eklediğinde ne kadar ürünüm oluşmuş? 18 ürünüm oluşmuş. Demek ki onu da nereden geliyormuş? X'ten geliyormuş. Doğru mu? Bundan sonra şu demektir bu. Demek ki ortamda artık X kalmamış. Demek ki artık ortamda X kalmamış. X kalmadığı için de sen istediğin kadar Y eklemeye devam et. Bak hala Y eklemeye devam ediyor. Y eklemeye devam etse bile 8'den 14'e kadar benim bileşik kütlem ne yapmıyor? Değişmiyor. Tamam mı? Şimdi o zaman ben diyorum ki demek ki benim 8'den 14'e kadar olan Y fazlalık Y. Yani fazlalık eklenen Y. Yani 6 gram Y artar demektir. Tamam mı? Şimdi tepkimede 6 gram Y artmıştır. Doğru. Başlangıçta 10 gram X bulunmaktadır. Evet bak başlangıçta 10 var ve bu bittiği için artık yeni bileşik oluşmuyor. Bu da doğru. Kütlece birleşme oranı şu harcananların birbirine oranlanmasıdır. Yani harcanan X'i harcanan Y'ye oranlayacağım. Oranlayalım. 10 bölü 8 her zaman en sade şekilde alınır. Buradan da 5 bölü 4 gelir. O zaman bu şık da doğru oldu. Tamam mı? Artan Y maddesini tüketmek için 6 gram X gerekir. Şimdi bakıyorum buraya. Diyorum ki 10 gram X için 8 gram Y harcanıyorsa, tamam mı? Şu artan 6 gram Y için ne kadar X harcamam gerekir? İçler dışlar yapıyorum. 8x eşittir. Buradan ne gelir? 60. Her tarafı 8'e böldüm.
X de buradan ne gelecektir? 7,5 gelecektir. Burada 6 gram demiş. Bu yanlış olur. Tamam. 27 gram bileşiği oluşturmak için 12 gram Y gerekir. Bunun için de aynı şu işlemi yapıyorsun. 18 gram için 8 gram Y gerekiyorsa 27 gram için ne kadar gerekir? Tamam. İçler dışlar yapıyorsun yine. Buradan X ne gelecek? Yani Y diyelim hatta karışmasın diğer X ile. Y buradan ne gelir? 27 çarpı 18, 27 çarpı 8, hani 27 ile 8'i çarptık. 18y ya, 18'e de böleceğiz. 9'a böldüm 2, 9'a böldüm 3, şuna da şu gitti 4. Buradan da ne kadar y gerekirmiş? 12. Bu doğru ama Denizli yanlış oldu. Tamam. Peki.